Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video fikri aklıma geldi. O videonun adı ne söyleyeyim mi? Her enderlikten bir karakterle maç yapacağım. Şurada enderlik azalan mı? Yok. Enderlik. Böyle. Her enderlikten bir karakter seçeceğiz ve o karakterle bir maç yapacağız. Baya bir karakterim yok ama benim. Öncelikle şuradan dükkana gidelim. Maymun kol falan. Yok, biz ücretsiz ödülümüzü alalım. Şimdi isterseniz hızlıca videoya geçelim. Şimdi ender seçeneklerimizde bayağı bir var. 9 tane var. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Poco veya Rosa, evet. Burada Barley'i seçmek istemiyorum. Çok iyi oynayamıyorum. Daha başarılı olabileceğim bir karakter olmasını istiyorum. Bu yüzden ben Rosa seçeceğim. Bu arada arkadaşlar hepsini tek hesaplaşmada oynamalıyız. Şimdi ilk maçımıza giriyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve giriyoruz arkadaşlar maça. Bu arada bence Rosa için gayet iyi. Yani Rosa yeşillikli biri. Bu harita da çok yeşillikli. Anladınız mı? Neyse biz işimize bakalım. Oraya bir 30 gitmiş bin o oy. Hadi be. Basamadım orada. Sıkıntı sıkıntı. Otis hala burada mı? Görmedim. Burada. Şuranın arkasına geçmeye çalışacağım. Aha, bunların girmesi çok iyi oldu. Hayır. Hayır. Oha. Hayır. Arkadaşlar çok kötü ya. Çok kötü yenildik ya. Olsun, artı 2 en azından. Arkadaşlar şunda şöyle bir şey de var. Çok kupa da kaybedebilirim. Çok kupa da kazanabilirim. Hiç belli olmaz. Süper Ender, Gus, Carl, Jackie Penny, 8 bit, Rico, Daryl, Tick, Dynamike veya Jesse. Daryl almayacağım. İnanılmaz fazla kupa çünkü. 542 benim için gayet fazla bir kupa. Ben burada ya Gus'ı alacağım ya da 8 bit alacağım.
O yüzden Jackie'yi alıyorum. Çok mantıklı değil mi? Bu arada gelmesini istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi geç buraya, ben Colt alırım galiba. Basarım aksesuarı, şuraya geçerim. Colt benden korkuyor. Halbuki korkmaması lazım. Çünkü beni çok rahat alabilir. Ben o zaman gideyim şunun yanına bir. Çok iyi. Ben burada bekleyeceğim. Yok, beklemeyeceğim. Ultim var çünkü. Şimdi duvarı kıracak. Ha, ultisini kullanacak. Tamam. Boşa kullandım, mükemmel. Hayır. Tamam. Bunu da aldık. Bibi, üzgünüm. Arkadaş olamaz. Çünkü sen Bibi'sin, ben Jackie'yim. Nasıl arkadaş olalım? Delirdin mi sen? Hadi be. Hiç bana vuramıyor. Bu o kadar iyi oynamıyor bu gol. Şansa bala geldi herhalde. Çok kötü oynuyor. Hadi be. Çok zor olmadı bu. Birinci olduk. Bu arada Star hediyesi geldi. Ama arkadaşlar, benim bir önceki Star hediyesi videomu hatırlıyorsunuzdur. Bana çok çok iyi şeyler çıkmamıştı. Ender çıkmıştı iki tane. Bir tane Süper Ender çıkmıştı. Biraz kötüydü o video. Ender, Ender, Süper Ender. Destansı be. Oğlum, 30 yıl sonra destansı yazınca ben gibi oldum şu an. <laughs> Destansı açtık. Abi tamam, jeton katlayıcı iyi ama bende biraz fazla jeton katlayıcı var zaten. Niye daha geliyor ya? Şimdi destansıdayız değil mi? Destansıda bayağı seçenek var. Annem aradı bu arada, çok kusura bakmayın, açamadım ona da. O da kusura bakmasın. Şimdi Ben burada Willow alacağım. Orada demin nasıl öldüğümü gördünüz. Bir de Willow iyi karakter, bir de az kupa bende. Ha bir dakika ya. Willow gizemliydi, destansındaydık biz. Arkadaşlar çok pardon. Ben şimdi birazdan destansı yapacağım. Gizemli yaptık yanlışlıkla önce. Ya yanlış yaptık ya. Çok saçma oldu bu. Yok abi çok kötü öldük ya. Willow'la o kadar iyi oynayamıyormuş. Hızlıca arkadaşlar destansımızı alalım. Destansı ben Bibi almayacağım. Bibi'yi daha önceki videolarda çok aldım. Yok yeni gizemli almayalım. Destansı su alayım. Yok. Bunu da aldık. Bu ya da Emz alacağım, Emz. Emz adamdır abi. Emz çok iyi. Emz bence <coughs> kupa yolunda da sonradan verseler güzel olurdu ama vermiyorlardı. Ben 8000'de aldım direkt. 8000 kupada. Sonra kutular kaldırıldı vesaire. Emz çok hasar vuruyor abi. Uzaktan iyi vuruyor. Mük vuruyor. Ben oyuna ilk başta Spike'ın şeyine girmiştim. Ultisine girmiştim. Bu ne ya? Bu karakterin ultisi çok iyi demiştim. Tabi ultinin ne olduğunu bilmiyordum. Bu arada yenildik. Abi çok kupa kaybediyoruz. Bu ne ya? Efsanevi ve kromatik kaldı. Kromatikten iki tane yapacağım çünkü kromatik biraz fazla. 9 tane falan var. Gerçi gizemliyle aynı ama olsun. Hep Spike oynuyorum. Bir değişiklik yapacağım. Crow oynayacağım. Tabii hiç Crow haritası değil de neyse. Spike haritası da değil. İkisi de değil yani. Maç başladı. Edgar'ı alabilirim belki. Yok zor. Şunu yavaşlatırım. Yavaşlatırım. Orada Pem de yardım etti bana. Crow iyi karakter ya. Çok iyi karakter Crow. Ben burada çakal tavuk gibi bir şeyim. Bekliyorum. Hop selamun aleyküm. Ultim doldu. Geçmiş olsun. Nani'ye uçmayacağım. Nani beni öldürebilir çünkü. Üf, orası mük. Baya büyük var orada. 3 tane var. Beleş. Aldık.
Ben hemen şunların üstüne atlayacağım. Öldürdük. Neyse dördüncü olduk ama öldürdük. Arkadaşlar şimdi kromatikteyiz. Bu sezon şerefine bir kere Cordelius'la oynayacağım. O şey olsun. Cordelius için olsun. Sonra asıl oynayacağım. Cordelius geldi. Arkadaşlar bu arada yeni sezona gelen, yani 20. sezonda gelecek karakter sizce iyi bir karakter olacak mı? Yorumlara lütfen yazın. Ya hayatımdaki şansım da doğduğum yerde kutu olmaması mı ya? Herkesin kutusu var. Tamam. Ben şu koltuğu alabilir miyim? Kutulara gideyim. Hiç bulaşmayacağım ben ona. Ben şunu da alayım. Ben kendimden bağımsızım. Ben kavgaya falan girmem oğlum. Ya da girer miyim? Gray bana nişan edemezse çok güzel olacak. Hadi be. Ben bu Gray'i alırım. Ne oldu? Kaçtı mı diğer taraf? Aa, beşinci yok. Çok fazla. Gray'i aldım. Hadi be. Kötü öldürdü beni. Dördüncü olduk. Şimdi son arkadaşlar. Sonuncuya geldik. Ben buradan Eve almak istiyorum. İyi bir karakter. Bu ortada çok su olmasa da bence Eve ile iyi oynayacağız. Oyunumuz başlıyor. Aslında bayağı su varmış. Bayağı su varmış. Eve bence biraz daha hızlı gitse daha iyi olabilirmiş. Bu arada Eve'in ben Brawl Pass'ını falan almadım. Eve'i çok sevmiyorum. Bana kutudan çıkmıştı. Hatırlıyorum.
Aa. Ben kaçıyor oraya. Ben bunu alır mıyım be? Alır mıyım be? Ya niye yaptın? Yaklaştırmayacağım sizi be. Atla ya, biri ta nereye gitti? Şurada saklan. Yanıma gel. Allah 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 Allah. Arkadaşlar, ben bunu alacağım. Alamayacağım. Vazgeçtim, alamayacağım. Alamam. Neyse. Bir şey olmaz. En azından şey geldi. Bir sonraki videolar için biriktirdiğimiz şeyden bir tane geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ya da arkadaşlar son bir tane şey ya da boş verin. Başka videoda yaparız bunları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.